Kasımpaşa maçına yeni hocamızla çıkmak istiyoruz. Sergen Yalçın adaylardan biridir. İsim söylemem doğru değildi ama Beşiktaş'ın çocuğu olunca insan dayanamıyor dedi Feyyaz Uçar. Şimdi yabancı adaylar olduğunu da biliyoruz Kartal Yiğit. İstersen şöyle bir isimlerin üzerinden geçelim ve Sergen Yalçın bu adayların neresinde duruyor onu da izleyicilerimize anlatalım.
Tabii. Şimdi şunu baştan söyleyeyim. Beşiktaş yönetimi yerli de karar verirse zaten tek seçenek var. Sergen Yalçın. Sergen Yalçın takımın başına geçer.
Peki çok özür dilerim. Bu karar neye göre verilecek? Yani yerli mi yabancı mı noktasında neden böyle bir ayrım yapılıyor? Çünkü önemli olan teknik direktör profili değil midir?
Tabii yani gerçi o.
Yani yerli olsa ne olacak, yabancı olsa ne olacak?
Evet. Yani şöyle bir düşünce var. E, yerli oyuncuların e, yönetimde konuşulanlar şu. Mesela Şenol Hoca'dan itibaren böyle işte Şenol Güneş bıraktı. Burak Yılmaz kısa bir süre. Rıza Hoca, işte dün Serdar Hoca. Yerli hocaların e, daha çok yıpranma, yani e, medyaya özellikle kulak astığını hmm. düşünüyorlar. Evet, yabancılar belki yerlilerden daha çok yıpratılıyor bizim ülkemizde ama yabancılar çok daha profesyonel bakıyor olaya. Bizim e, o kendi e, teknik direktörlerimiz öyle değil. Rıza Hoca da özellikle, Şenol Hoca. Yani hepsi e, daha çok böyle hiç e, bu işlerle uzaktan yakından ilgisi olmayan, bir bakıma vurdum duymaz olan Sergen Yalçın bile zaman zaman bundan etkilenmiştir. O yüzden e, özellikle Sayın Başkan Hasan Arat'ın yabancı getirme e, düşüncesi ağırlıkta. Bu konuda da kendisi yönetimden yetki almış durumda, onu söyleyeyim. Görüşmeleri bizzat kendisi yapıyor. Ama e, tabii işin e, altyapısını hazırlayanlar yönetimdeki bu işe ilgili özellikle işte Samet Hoca, Feyyaz Uçar e, sportif kısmını e, bu e, ekip hazırlıyor. Hasan Bey de e, bizzat kendisi giderek orada birebir görüşmelerde bulunuyor. Şimdi e, tabii Feyyaz Uçar'ın e, Sergen Yalçın'la ilgili açıklamaları doğru. Yani e, sonuçta Sergen Yalçın bu camiaya mal olmuş, bu camiadan çıkmış. Bu e, takımın formasını altyapıdan itibaren e, terletmiş bir oyuncu. Yani isminin konuşulması e, gerçekten doğal. Yani e, konuşulmaması bence yanlış olurdu diye düşünüyorum. E, ama yöneticilerin de özellikle yönetimde şöyle de görüşler ağırlıkta. Yani e, denenmiş artık yapmayalım. Yani kim olursa olsun. İsmi dünyanın en iyi teknik direktörü de olsun. Denenmişi getirmeyelim. E, baştan bize yeni bir yabancı sıfırdan gelip bir takım, bir kadro kursun ve e, Avrupa'da da e, vizyonu olan bir teknik adam getirelim şeklinde bir düşünce var.
Sıfırdan bir.
Sayın Başkan da e, bu düşüncelere katılmış durumda. Şimdi yanlış anlaşılmasın, yani e, işte yabancı olmazsa en son alternatif Sergen Yalçın gibi öyle bir durum yok. Şu anki karar e, daha çok yabancıya e, yönelik. He, istenen şartlar oluşmadı. Yabancı alınamadı. Bu kısa vadede işte takımı kim ayağa kaldırabilir şeklinde düşünceler ağır basarsa o zaman Sergen Yalçın gelir.
Peki yabancı adaylar kimler?
Yabancı adaylar söyleyeyim, birçok isim zaten çıkan isimler ama e, üçe düşmüş diye duydum ben bu adayları. Yani e, bir eleme yapıldı. Kimi zaten gelmiyor. Kimi e, uzun süreli kontratlar istiyor. Kimi maddi olarak farklı seçenekler, e, daha çok e, geniş kapsamlı sözleşmeler istiyor. Ama yönetimin e, üçe düşürdüğü adayları söyleyeyim. İşte Andre Bredler, Alman teknik adam, Bruno Genesio ve Van Nistelrooy, yani hepimizin bildiği isimler. Bu üç isim de bence iyi hoca. Yani e, deneyimli teknik adamlar e, ve e, belki kısa vadede özellikle Bruno Genesio'nun daha çok iş yapma ihtimali var. Hasan Bey de bunu e, daha çok düşünüyor. E, bu kısa vadede takımı toparlayacak anlamında. E, kendisiyle görüşme yapılmış Bruno Genesio'yla. E, görüşmeler olumlu yönde olduğunu duydum. Ama bir anlaşma yok, onu söyleyeyim. E, yanılmıyorsam dün diyorlardı, Sayın Başkan'ın bir yurt dışına gezisi var. E, ya dün çıkacaktı ya da bugün e, bir yurt dışı gezisi olacak. Herhalde büyük ihtimal Bruno Genesio ile bir son bir görüşmeyi gerçekleştirecek. Ondan sonra gelip yönetime bilgi verecek. Yani Feyyaz Bey'in de e, açıkladığı gibi Kasımpaşa maçında Beşiktaş'ın yeni hocası sahada olacak. Ama tabii bu e, biraz daha erken olması lazım gelişi. Ben bu hafta sonuna doğru bir gelişme bekliyorum. En kötü yılbaşından sonra e, hafta içi, yani salı, çarşambaya kalmaz yeni teknik adam gelir.
Belli olur isim.
Çünkü antrenmanların da başlaması lazım ki e, takım maça hazırlansın.
E tabii.
Artı transferler yapılacak.
Peki transferden önce Mehmet'e de teknik direktör konusuyla ilgili ne düşündüğünü sormak istiyorum. Ee, dediğim gibi şimdi adayları söyledi Kartal Yiğit. Neye göre? Yani hangi özelliğine göre hangi teknik direktör seçilecek acaba?
Bence yabancı olmalı. Nedeni işte iki tane yerli denendi. Evet, Burak Yılmaz henüz teknik direktör değil ama Rıza Çalımbay da gidişatı değiştiremedi bakarsak.
Hı hı.
Ee, yani oyunlar sıkıntılıydı. Brugge maçı, Fenerbahçe maçı, son Alanya maçı. Yabancı teknik adam e, uzun vadeli bir planlama yapabilir, takımı hazırlayabilir. Artı şu anki mevcut yapıdan Semih oraya, Demir Ege, Emir, e, Emre Can sanırım sol bek.
Emrecan.
Onları ne kadar ilave etse ki Sergen Hoca bunu pandemide yapmıştı. İşte Rıdvan'ı, Ersin'i yavaş yavaş A takım alıştırmıştı. Bir sonraki sezon hedeflenmeli ve kısa vadeli bu sezon hedefi Türkiye Kupası olmalı Beşiktaş'ın.
Ee, ben yabancı teknik adama çok karşı değilim. Bu kadar yabancının oynadığı ligimizde artık futbolcular da bir şekilde İngilizceye daha yatkınlar. Eskisi gibi değiller. Sırf lejyonerler değil, ülkemizde yetişen oyuncular da o dersi alıp bir şekilde teknik adam iletişim kuruyor. Ee, Bruno Genesio'ya gelirsek de Lyon, Rennes, bir de yurt dışı deneyimi var. Puan ortalaması fena değil. Yani Fransa gibi bir ligde ikiye yakın puan ortalaması değerlidir. Ee, sonuçta Fransa Ligi, yani P S G evet orada ayrı seviye ama onun dışı hep ikinci, üçüncü takımlar değişir. İşte bir şimdi Lyon hatta bu sezon küme düşmeye oynuyor neredeyse. Kümede kalmaya çalışıyor. Ee, çok gelgitleri olan bir lig e, P S G dışındaki takımları düşünürsek. Orada iki takıma da rekabet yaşadı. Bu önemli. Ee, ve yani yabancı ekol için biraz da burada bütçelerde anladığım kadarıyla bir Conte tarzı çok spektaküler teknik adamlar da zorlandı ama onların bütçesini karşılamamız mümkün değil. Ben e, şu aşamada demin Kartal abi ifade etti. Yani yıpranma payı olacak yerli teknik adamın e, eleştirilerden vesaire. Yabancı teknik adam kısa vadede bir çözüm olabilir planlamayla. Mesela Valerien Ismael de geldiği zaman e, ikinci sezona başlanırken üçlü üzerinden çok eleştirildi. Neden sorusu sorulmadı. Yoksa o Beşiktaş'la işte Sergen Yalçın, Önder Karaveli takımı bir şekilde bir derli toplu futbol oynatmaya çalışmıştı sezonu bitirirken e, o kadro. Ben yabancı olacağını düşünüyorum. Hasan Arat'ın biraz vizyon da bana e, onu e, işaret ediyor.
Evet.
Yani Hasan Arat'ın Rıza Çalımbay'la devam etmemesi de benim için sürpriz değildi. Yabancı teknik adam tercihi de e, ısrar da sürpriz olmaz.
Peki Beşiktaş'ta şu anda teknik direktörü yıpratan konu yerli yabancı olması mı yoksa <clears throat> kadro kalitesi mi? Bu da ayrıca bir tartışma konusu. Yani e, ne kadar transfer yapılıp bu takımın çehresi devre arasında ne kadar değiştirilebilir ki biz bir teknik direktörün e, farkını hissedelim Beşiktaş'ta? Ne yapılacak transferde?
Şimdi transferde öyle herkes mucizeler beklemesin. Yani Beşiktaş'ın e, eli kolu bağlı. Limitlerin yok. Kontenjanın dolu. Bir kere oyuncu göndermeden bir şey yapamıyorsun.
Hı hı.
Ama gönderilecek. Büyük ihtimal Aboubakar'la yollar ayrılıyor. Zaten Aboubakar kendi gitmek istiyordu. Arabistan'dan teklifler var, oraya gidecek. Rosier'in gideceğini düşünüyorum. Ee, onun dışında Ghezzal'la e, büyük ihtimalle karşılıklı fesih olacak.
Ghezzal da bence artık olmaz.
Ghezzal'ın da zaten gözden çıkarılmıştı kadro dışı. Ghezzal'la da yollar ayrılacak. üç. Yani en az üç e, kontenjan açılacaktır. üç yerinde transfer yapmayı e, yapmayı düşünüyor Beşiktaş.
Bir de Ghezzal'la Aboubakar'ın aldığı yıllık ücretlere dört beş oyuncu alırsınız.
Tabii.
Onlar Beşiktaş'ın en
Tabii çok
Yüksek
maliyetli
yüksek, evet.
ücretler.
oyuncuları.
Yani ben onun için çok karamsar değilim. En az üç transferle yola devam edecektir. Zaten ara transferde fazlasını bekleyemezsiniz. Kim ben şöyle şunu yapacağım, bunu yapacağım, onu getireceğim derse doğru konuşmuyordur.
Hayır, hazır oyuncu bulmak da kolay değil.
Çok zor. Yani kim elindeki sağlam ve iş yapan oyuncusunu versin ya sorumludur.
Ya takım hocayla sorunu vardır ya sakatlığı vardır. Öyle bir şey vardır yani adamın. Onun dışında adam oyuncu bulamazsınız. O yüzden en az üç transferle Beşiktaş bu ara transferi kapatacak. Ama yeni sezon planlaması, onu söyleyeyim, çok detaylı ve titiz çalışmayla e, hemen hemen baştan değişecek bir takım bizleri bekliyor. Yeni hocanın e, gelecek vereceği rapor doğrultusunda. Onu söyleyeyim. E, bir e, içeriden, yani yönetim kanadından bir e, gelişme daha var. Evet, yönetimin çoğu e, daha önce denenmemiş e, bir isimden yana ama kısa vadede takımı ayağa kaldıracak Lucescu isminde de e, durmuyor değil. Yani kısa dönemde işte ligi zaten çok iyi tanıyor, kulübü iyi tanıyor. E, evet ilerleyen bir yaşı var ama ilerleyen yaşına rağmen e, futbol bilgisi inanılmaz. Belki Lucescu'nun yanına bir e, bundan sonra Beşiktaş'ı ileride teslim edecek e, bir yerli bir teknik adam da getirilip genç bir teknik adam alınıp öyle bir düşünce var ama e, bilmiyorum, çok olacağını tahmin etmiyorum ben.
O teknik adamı hemen söyleyeyim. Serdar Toprak da hep o tanıma <laughs> tamamıyla ki oynadı.
Olabilir. Tabii tabii olabilir. Olabilir. Oynattı zaten.
Lucescu'yu ben de duydum bu arada Kartal abi.
Gelişir.
Biraz
Lucescu olayı var.
Lucescu'yu duymadığımız herhangi bir e, teknik direktör arayan takım
e, hayır. Hatta
Yok.
var mı?
şöyle de duydum. İsminin çok Bruno Genesio kadar medyada geçmemişse biraz taraftar tepkisi olur e, düşüncesiyle Lucescu çok. E, hani e, kapıların e, ardına yansıtılmıyor öyle söyleyeyim.
Evet, yani olabilir.
Biraz Lucescu tepki olabilir diye.
Doğru. Tepki olabilir ama şunu söyleyeyim. Ya eğer bu şu üç hoca saydığımız hocalar arasında ben Bruno Genesio'nun fark yaratacağını düşünüyorum.
Bir adım önde diyorsun.
Niye? Ee, Fransızca konuşuyor olması, takımda çok e, Fransız, Afrika kökenli çok var Fransızca.
Afrika kökenli oyuncular zaten Fransızca oynuyor.
Bunların hepsini gönderemeyeceğin için belki yeni gelecek oyuncular da Fransızca e, konuşacağından Bruno e, Genesio'nun öne çıkma ihtimali çok yüksek, gelme ihtimali. Ama olmuyorsa Lucescu'yu da getirin. Lucescu da şakır şakır Fransızca konuşuyor.
Bir şey söyleyeyim.
Yani
Beşiktaş'a şey de yazılmıyor mu Yusuf Sarı? O da Fransızca biliyor mesela.
yani var.
Fransa altyapısı diye biliyorum Yusuf.
Bir Fransa ekolü mü acaba?
Yani ben Lucescu gelirse, oldu da Lucescu geldi, ben tepki göstermem. Lucescu düne kadar e, kısıtlı imkanlarla savaşta olan Dinamo Kiev'in başındaydı. Yani ve Shakhtar'ı yarattı.
Shakhtar kendi yarattığı, Şak, kendi yarattığı Shakhtar hegemonyasına düşük bütçe Dinamo Kiev ile son vermiş ve Dinamo Kiev taraftarının en başta çok tepki gösterdi.
Son verdi.
Ben yani futbol bilgini, futbol yani çok futbol teknik taktik olarak çok saygı duydum bir teknik adam.
Kesinlikle.
Evet, konuşmaları çok politik olduğu için bazen hem medya hem taraftarlar tarafından tepkiyle karşılaşıyor ama teknik adamla bence tartışmaya kapalı. Çok özel bir teknik direktör.
Ben Avrupa'nın önemli e, teknik adamları arasında olduğunu düşünüyorum. E, bir kere şunu söyleyeyim. İnanılmaz bir oyuncu havuzu var. Şu an gitsin e, Brezilya'dan mesela bir on yedi on sekize kimsenin bilmediği bir oyuncuyu getirir. Beşiktaş üç sene sonra atıyorum yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon euroya satar. Öyle bir oyuncu havuzu var. Ee, bunu da düşünüyor. Yani bunu da düşünüyor Beşiktaş yönetimi.
Lucescu da gündeme gelirse kimse şaşırmasın diyorsun.
Özellikle Feyyaz Uçar. Tabii Feyyaz Uçar Lucescu ile çalıştı.
Doğru.
Yardımcı hocasıydı.
Yardımcılığını yaptı.
Yani Lucescu gelse kimse şaşırmasın. Ben eleştiri olur. Evet, eleştirilere e, evet olabilir, gayet doğal ama Lucescu eleştirilecek bir teknik adam değil.
Peki.
Tek şeyi, evet, sıkıntısı yaşının biraz gelmiş olması ama onun dışında yani Lucescu'ya laf edilmez.